Seyhan?
Börek çok yağlı. Çok yağ çekmiş. Kızgın yağda tam olarak atsaydınız bu kadar yağ çekmezdi.
Aslında kızgın yağda attım ama son 10 dakikam kalmıştı pişirmeye.
Sıcaklığı güzel ama.
Evet.
Ama çok fazla yağ çekmiş. Mezeleriniz güzel. Mısırı kendiniz mi haşladınız?
Hayır tabii ki.
Hazır ürün.
<laughs> Bu kadar kısa sürede mısır nasıl haşlayabilirim?
Ne münasebet Seyhan.
Yani.
Bir yemek yarışmasında mısır haşlanması kadar abeslik iştigal bir durum
Haşlayabilirdiniz aslında. Zor değil. Zor değil yani.
Ben şeyi sorsam ya.
olamaz.
Düdüklüyle haşlanabilirdi yani.
Acaba katılıyorum.
Bu kadar zor değil.
Acaba kaç dakika sürdü bu yemekler?
Kaç
Hani
Meze olarak.
dakika?
Yani
Sırf mezeleri mi?
süreniz bitti mi yani? Bu yok, genel olarak ben menünüzü
Meze olarak.
Tam zamanında bitirdim.
tam zamanında bitti.
Tam zamanında bitir.
Evet.
Bir 15-20 dakikam kalırdı benim.
Yani normal değil mi Murat Bey?
Üzerine bir kahve içerdim yani.
Tam zamanında bitmesi.
Evet.
o zaman siz yapın da görelim
İçilmesi gerekli.
<laughs> Bakalım kısmet.
bakalım kalıyor mu kahve içmeye vaktiniz.
Bu menü için ben bir sonuna kahve içerdim.
Yani şöyle, ben bu menü için inanın çok uğraştım. Hatta
Yo.
Kolay mı geldi sana menü?
Bana kolay geldi
sorabilirsiniz de.
Ya
Zuhal Hanım yani.
Mümkün değil yani, mümkün değil böyle bir şey. Çünkü ben bunlar mezelerle tek tek uğraştım. Ara sıcak ben sadece bir şey de koyabilirdim. Bir tane bir şey yani. Örnek veriyorum börek ya da el açması işte çiğ börek gibi. Ben size 3 tane meze sundum.
Murat, benden sana naçizane tavsiye, büyük konuşma.
Yani ben 3 tane meze sundum ve siz basit diyorsunuz.
Bırak kahve içmeyi, önlükle karşılamayın da bizi.
Yo hayır.
doğrudur ama ben bir de şunu söylemek istiyorum. Bu menü, bu ara sıcak menüsü bir restoran menüsü gibi bana restoran menüsü gibi geliyor.
Siz davet menüsüne geldiniz zaten.
Evet davet menüsü ama ya sanki menüyle uymuyor diyebilirim o zaman.
Davet sofrası burası. Ve ben size özenmişim. Hepsini tek tek hazırladım. Tek tek tabak aldım.
Yani menüye uymuyor o zaman.
Ben sana
Öyle
Menüye dediğin
katılıyorum.
söyleyebilirim.
ana yemeğe mi uymuyor?
Ana yemeğe uymuyor yani hani bağdaşmıyor.
Evet.
Çünkü kuzuyla ne alakası var yani hiç.
Evet, kuzuyla bu tarator nedir ya?
Balık deniz ürünü olsaydı.
Evet okey
Olabilirdi.
Tek şu.
kesinlikle.
Olabilirdi.
Tek bu.
Kesinlikle. Balık ürünü olsa yani tavuk ürünü bile olsaydı yine okey.
Olabilirdi.
Evet.
Ama şimdi kuzu incikle
Ya bu ana yemeğin öncesinde bu mezeler olmamalı mıydı diyorsun.
ya hayır
Evet.
Peki Seyhan, sen beğendin mezeleri?
yok olmamalı.
Girit ezmesini beğendim. Sadece peynirleri bana birkaç tanesi büyük geldi. Acılı ezme çatalla birazcık daha ezilseydi daha iyi olurdu.
Rendeledim çünkü belki ya da kaçmış olabilir elimden.
Acılı ezme güzel. Kıvamı da güzel bence. Mezeleri beğendim. Sadece böreğin çok yağ çekmiş.
Biraz yağ çekti evet.
Çok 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 yağlı geliyor.
Mezelerin güzel, eline sağlık.
Afiyet.
Peki Murat Bey?
Ben gene söylüyorum. İlk zaten söylemiştim. Börek yağ çekmiş. Börek yapıyorsak en azından yağ çekmemesi lazım. O yüzden bunu beğenmedim. Acı ezme bence şahane olmuş. Bunu beğendim. Burada büyük büyük böyle böyle parça var. Çatala sığmıyor. Bunu beğenmedim. Ve ne alaka diyorum. Menüyle çok bağdaşlaştıramadım. Bu havuçta yani bir ben yokum. İçinde her şey var.
Daha iyi işte lezzet bombası, enerji versin size, enerjiniz yükselsin.
Çok olmamış yani. Yo yani.
Enerji.
Evet.
Evet. Peki.
Elinize sağlık.
Afiyet.
Aşçı Hanım, Figen Hanım buyursunlar.
Ben böreği beğenmedim. Yağ çekmiş börek ve hani içindeki kaşarla ya bir de şey Ezgi Hanım'ın soğan doğrama konusunda yani
Ya evet ben söylemek
Evet, sen demin de
soğanlar çok rahatsız edici
istemedim.
söyledin.
ya. Ya bakın şimdi şu şekilde soğanlar hani ağza kıtır kıtır geliyor.
Ya söylemek istemedim de bakın burada. Doğru.
Bir kaşara da soğan yakışmıyor Zuhal Hanım.
Yani
Yani bir kaşarın yanı.
Keşke doğramasaymışım ya soğan, değil mi?
Keşke
Bana niye
Yani şöyle
doğramasaymış ya.
anlatıyorsun?
bana anlatın
Keşke
Demin yaptım.
isterseniz. Ya
şunu bir paçangaya
doğramasaymışsınız yani.
şöyle, şimdi börek yaptığım için
döndürseydiniz daha iyiydi.
Evet.
ben böreği Soğanlarını doğradım. Bayağı da 5 dakikada neredeyse kavurdum. Kavurduktan sonra kıymayı koydum içine. Yani bayağı bir uğraş verdim aslında ama yağ çekmesi konusunda evet haklısınız. Biraz yağ çekmiş.
Yağ çekmiş.
Onun dışında evet buladım galeta unu.
Yumurtaya batırıp bulayıp galeta unu. Keşke onu böyle belki sade kızartsaydınız daha
Yo yo, hayır, ben net
Yani
olacaktı yani.
söylüyorum, panko alacaktınız bunu.
Fırına da atabilirdiniz.
Bu panko olamayacaktı.
Fırına da atabilirdiniz.
Bu kadar yağ
Fırına da atabilirdiniz.
yani fırına
çektiği bile belli olmazdı.
Daha hafif olurdu.
atıp kurutmak istemedim açıkçası. Yağda kızartmak istedim. Hani fırında kuruyabilir riskini almak istemedim yüzüme.
Şunu da söylemek istiyorum, lafınızı kesiyorum. Evet, böreği beğenmedim. Güzel olmamış. Açık ve net yağ çekmiş ama kıymaları da tane tane kavurmuşsunuz. Kıymaları güzel kavurmuşsunuz.
Evet evet.
Peki Figen devam ediyordu.
Şimdi evet.
Soğanlara bak şeyden bile
Mezeler? Evet, soğanlar.
Evet.
Tolgacan'ın masasında
Peki mezeler?
Siz de soğanlara çok dikkat edeceğim.
mezelerde evet ben evet dikkat edebilirsiniz.
Evet, özellikle Figen'in soğanlarına
Ha, evet
Aynen öyle.
bak.
soğanlara lütfen dikkat ediyorum.
Soğanlara bakacağım.
Ben çünkü öyleyim. Beğendim. Havuç taratoru.
Havuç tartar.
Çünkü mısırlı ve cevizli olduğunuzu belirtmiştiniz.
Bence de yakışmış, gayet güzel olmuş.
Dereotu da havuç taratora yakışan bir şey oldu.
Tamam. Ezme ve Girit ezmesi.
Ezmeyi beğenmedim. Ezmede bir yeşillik beklerdim.
Yeşillik
Maydanoz.
Aa niye?
mi?
Çok güzel ezme ya.
Ben bir maydanoz, bir nane
Ben de beğendim. Ben de çok
Yeşillik mi?
öyle bir
beğendim.
Ezme güzel.
Ne işi var yeşilliğin ya Figen?
Ya
Ezmede yeşillik ne işi var Allah aşkına?
ben bir maydanoz
Ezme yerim aga.
Yeşillik değil de bir nane
görmek istedim rondoda.
Yeşillik.
gibi bir şey, böyle bir
Ama
Yok ya.
Evet, nane gibi
baharat
zaten bunlar baharatlı.
yani.
Ezme de gerek yok ya.
Bence de gerek yok.
Bence de gerek yok.
renk.
Girit.
Ya belki biz Adana hani usulü Adana'da biz yoğun
Ama burada Adana usulü yapmıyoruz
Bilemem.
kullandığımız için de hani
ki. Bu
Ben
alışkın olduğum hani Ezgi usulü olabilir hani.
Ezgi usulü.
Ezgi usulü dedi. Normal acılı ezme de yeşillik.
Aynen öyle.
Ay kendin bir maydanoz, bir kişniş belki
Acılı ezme.
Evet.
senin zevkine göre atarsın da gerek yoktu.
Ama genel anlamda beğendiniz sanırım.
Yani böreği beğenmedim.
Hayır, mezeleri.
Siz hiç yememişsiniz.
Mezeleri genel anlamda en beğendiğim mezeniz
Yo, ben yedim.
Yedin mi?
havuç tarator oldu.
Hepsi duruyor.
Yedim evet.
Ben senden daha çok yemişim.
Yani ben şimdi biraz şey yaptığım için yedim, bu kadar yeter.
İçlerinde havuç taratorunuzu beğendim. Fesleğenli giritme bana yoğun, ben beğenmedim. Peynirler falan,
Aslında fesleğenli girit
Şimdi sana bir şey
tuzu
ezmesi.
söyleyeceğim naçizane.
bana geldi.
Şimdi burada peynirli bir mezen var.
Hı hı.
Ana yemeğin et, kıymalı börek ne alaka? Hadi kıymalı yaptın, içine niye kaşar koyuyorsun?
Evet.
Evet.
Burada peynirli iki
Ya aslında
Evet,
çeşit peynir.
Evet.
evet.
Yani ya değişiklik işte bak burada hata yapıyorsunuz.
değişiklik olsun istedim.
Değişiklik olsun diye karman çorman cıbı
Uyumsuz menü.
Evet evet doğru.
çarşısı gibi oldu.
Evet.
<laughs> Bence burada soğuklardan gitseydik hiçbir ara sıcağa gerek yoktu. Şunu fuzuli yapmışsın zaten çok yağlı yapmışsın.
Evet.
Olmamış, katılıyorum herkese.
Hı hı. Tamam.
Ama mezelerin güzel. Yani illa bir börek bir şey olmalı zorunda mı hissediyorsunuz kendinizi?
Hayır.
Ben anlamıyorum ki yarışmacı hakkında bir şey var.
Yani sadece mezeler kuru gelebilir dedim.
Bence
Hani yanına bir börek.
Yo, nesi niye kuru gelsin?
Yani börek çok gereksiz. Yani Zuhal Hanım'a katılıyorum. Börek gerçekten çok... Yani şu üçü yeterli kalabilirdi.
evet.
Yeter.
Hele ki zaten Zuhal Hanım dediği çok doğru.
Ara sıcakta yeterli.
Peynir var, peynir var. Yani aynı ürünler birbiriyle çakışıyor burada. Yani yok.
Ya da mesela bir işte böyle bir avcı böreği gibi yapsaydın kaşarsız falan.
Evet.
Yanına da bir acılı ezme, bir şey, iki çeşit bir yoğurtlu bir meze, o da yeterdi yani.
Evet, evet.
Ama diğer mezelerin gayet güzel olmuş.
Alıyorum. Meze de sadece yeterliydi.
Eline sağlık.
Böreğe pek gerek yok.
Evet. Bir de şu Girit ezmede evet iki çeşit peynir koyulur da şu tulum peyniri biraz
Ay, evet,
Evet, keskinleştirmiş,
keskinleştiriyor.
acılık veriyor.
ağırlaş.
Sırf böyle bir ezineyle belki bir başka bir daha
Evet.
Peynir ağırlığı yoğunlaşmış.
hafif bir şey, iki ağır peynir karışınca lor
Lor peyniri kullansaydı o ezineyi
Evet.
bir kırsaydı dedim ya,
hafifletecekti. Evet.
Bir peynirin yanında bir başka bir peynir.
yumuşak bir peynirle tulum keskindir zaten.
Tulum keskin.
Bunun için Antep fıstığı var mı bir de?
Ezine de keskin bir peynir Zuhal Hanım.
Tabii tabii var.
Yani ikisi de
Tabii.
Rengini
keskin.
Nereden baksanız bir su bardağı var.
bir...
Tamam.
Ama Murat çok iddialı.
Aa, Murat'a bak.
Ya ben netimdir Zuhal Hanım.
Netsin.
Netim yani, gördüğümü söylüyorum.
Ama şimdi sen öyle kolay diyorsun da bak burada bir sürü el oyalayan.
Ben görmediğimi söylemiyorum.
<laughs> Ya tabii ki.
<laughs> Ben görmediğimi söylemiyorum. Ben de gördüğümü söylüyorum.
Kime diyor, sana mı diyor Tolga acaba?
Ya biraz böyle taş geliyor gibi hissediyorum ama.
Hayır canım. Ha, gördüğümü söylüyorum. Net olmaya çalışıyorum Tolgacığım. Bu yağ çekmiş, çekmiş yani. Herkes şu an aynı fikirde olması da beni mutlu etti yani.
Tamam da mesela ben şeye katılmıyorum. Ben daha erken bitirirdim.
Ha mesela bir...
Bak burada bir sürü iş var
Ha
Hayır.
aslında yani.
Hayır.
Evet çok iş var.
tabii ki şunu söyleyeyim. Mesela ben yağ çekmiş dediğim şey, mesela siz yağ çekmemiş güzel deseydiniz olmazdı. Şu an herkes bu konuda mutabık. Ben mutlu oldum.
Evet. Güzel. Tatmin oldun mu?
Evet, tatmin oldum, mutlu oldum.
Tamamdır.
Bir de ya börek yağ çekmiş. Bütün mezelerin üstüne de yağ eklenmiş. Tamam yani hadi çeşitlensin.
Ama olur.
Evet güzel ama hepsi yağlı ve
Bunlar meze olduğu için olabilir mi?
Buna zeytin.
zeytinyağı kullanmışsınız galiba. Biraz yine söylüyorum ne kullandığınızı bilmiyorum ama biraz keskin.
Meze yağı. Zeytinyağı.
Evet.
Keskindi yani.
Zeytinyağı tabii ki benim uzmanlık alanım arkadaşlar.
Ha öyle tabii Balıkesir'den.
Yani evet.
Yani Balıkesir biz Burhaniye'de yapıyoruz.
Bir de zeytinyağı geldi. Bize gelmedi bilmiyoruz tabii de.
Tabii. Zuhal Hanımcığım size <laughs> lütfen.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. E tabii zeytinyağı, zeytin deyince Balıkesir.
Siz hatta bizim zeytinyağımızı çok beğenmiştiniz.
Bunları mezeleri alayım mı Zuhal Hanım?
Birkaç sezon önce bir
Yoksa kalsın mı?
Öyle mi?
yarışmacınız, evet.
Sen bilirsin. İsteyen devam edebilir
İster misiniz, alayım mı?
Yok, ben etmeyeceğim.
mezelere.
Ya benim acı ezme kalsın.
Alabilirsiniz belki.
Acılı, benim de
Tamam.
Evet.
acılı ezmem kalsın. Ete yakışabilir.
Benim de acılı ezmem kalsın.
Tamam.
Evet. Etle güzel olacak o.
Etle gider.
Tamam.
Çünkü gevurdağ salatası yapmamışsınız.
Şöyle uzatabilir misin?
En azından bunu yiyeyim yani.
Tabii ki. Buyurun.
Ne salatası yapmıştın?
Roka salatası, roka salatası cevizli ve kuru
Ben de çok anlamlıydım.
Evet anlamsız.
Neyse yani.
domatesli.
Gene mi peynirli roka?
Çok uğraşmış.
Hayır hayır, sadece kuru
Kuru domatesli.
Ha kuru
domatesli roka salatası.
Benim hepsini alabilirsiniz Ezgi Hanım.
domatesi, tamam. Bir şeyin yatağında bir şey yatıyordu.
<laughs> Beğendi yatağında.
Beğendi yatağında.
Beğendi yatağında kuzu incik.
İncik.
Evet.
İncik, kuzu incik.
Yarışmacıların
Çok riskli.
Evet.
can yeleği haline geldi. Kuzu incik, bonfile.
Bu arada sessiz söyleyeyim.
Değil mi?
Suyum daha halen gelmedi.
Ben de su almadım.
Aa!
Kesinlikle ve kesinlikle puan kırarım.
Ben de
Gerçekten mi?
Suyum gelmedi. Sonra 3 oldu istiyorum.
evet, en baştan beri istedim.
Ama duymasın yani.
Aa evet istemiştin. Nasıl duymasın?
Duymasın sonra. En son bakalım ne zaman aklına gelecek.
Suyu gelmemiş Tolgacan'ın.
Hemen getiriyorum. <laughs> Alabilir miyim şunları?
Tabii.
3 keredir söylüyorum diyor.
Buyurun.
Ben bundan puan kırarım diyor.
Hemen hemen. Bundan da puan kırılmaz canım.
Kıran kırıyor.
Yani
Ayranı çalkalamadı diye puan kıranı hatırlarım. Çalkalamadın ayranı öyle doldurdum diye.
siz yemekleri getirin, suyu getirirsiniz.
Dediğim gibi zeytinyağının karakteristik bir özelliği vardır Zuhal Hanım.
Soğuk sıkım, taş.
Bölgesine göre değişir tabii.
Ben işte su dökeyim de biraz ferahlayayım.
Gayet ferahım.
Çok bilinmez ama Rize'de bile mesela zeytin ağacı vardır ve zeytinli köyü vardır.
Ezgi Hanım ben de alabilir miyim?
Ben de
Orada zeytin
Tabii bardağınızı alabilir miyim?
alabilir miyim?
yapılır. Yağ yapılır.
Evet.
Türkiye'nin birçok yerinde zeytin üretilir.
Evet. Evet. Evet.
Ama Türkiye'nin en güzel zeytinyağı da Kuzey Ege'dir.
Sizin de bardağınızı alabilir miyim?
Ben de alabilir miyim?
Doğrudur. O açıdan çok şanslı bir ülkeyiz.
Hepinize tattıracağım. Evet.
Zeytinyağı şifadır ya.
Reklamını yapamıyoruz.
İlaçtır adeta.
Sonra Tolga Bey diyor ki niye reklam yapıyorsunuz?
Teşekkürler.
Biz reklam kim yapacak reklamı?
Zuhal Hanım su ister misiniz? Tamam.
Yok canım sağ ol.
Sen yapma, ben yapma. Elin İspanyolu mu yapsın?
Soğuk sıkım, yeni mahsul, bir sürü çeşitleri var ya.
Tabii.
Tamam, bu hafta belli oldu. Sızması, akıtması,
Soğuk sıkım,
yok
Soğuk sıkım, yeni mahsul.
taş baskı,
dövülmüş zeytin.
Taş pas.
Bu hafta belli oldu.
Evet.
ilk hasat.
Dövülmüş zeytin.
İlk hasat, erken hasat çok önemli.
Zeytinyağından çok iyi anlarım.
Çok önemli.
Yemyeşil olacak.
Zeytinyağından iyi anlarım.
Siz beğenmiştiniz, onu söylüyordum bakın.
Zeytinyağını sabah nerede beğendim?
Ya 2 sezon önce bir yarışmacımız vardı Elif Hanım. Onun yemeğinde zeytinyağı çok güzel demiştiniz falan.
Kendi Balıkesir'den falan mı getirmiş?
Evet, Ayvalık'tan getirmişti sormuştunuz.
Doğrudur.
Bizim kendisi sağ olsun.
Ayvalık'tan ben de eskiden getirtiyordum. Ayvalık'taki zeytinyağcıları buradan selam. Hala zeytinlerimiz falan oradan getirtiriz.
Ne güzel.
Bak sabah o bir zeytinyağını koyacaksın içine. Biraz çörek otu, birazcık limon, kekik, İzmir usulü,
Evet. Kekik, pul biber.
Çok iyi.
pul biber. Bak şifa, öyle ekmeği bir lokma batırıp.
Aslında çok net söyleyeyim mi?
Bandıra bandıra yiyeceksiniz öyle.
Şat yapacaksınız Zuhal Hanım.
Evet.
Küçük bir bardağa koyup bir şat yapacaksınız.
Şifa.
Güne başlayacaksınız.
Cilde, saça, iç hastalıkları,
Benziyor.
Sindirime her şey çok güzel.
Zeytinyağı çok iyi.
temizleme.
Tabii.
Sizin menünüzde vardır umarım zeytinyağı yeriz.
Var biraz, biraz, biraz var.
Murat'ın menüsünü merak ettim.
Evet yani ben de
Ben de merak ettim.
Ben de merak ettim.
merak ettim.
Ya bence çok güzel, çok lezzetli ya.
Çok iddialı konuşuyor.
Zeytinyağlı.
Yani zeytinyağlılardan gideceğiz
<laughs> Komple.
Ya çok boğmadım zeytinyağıyla gerçek.
yani.
Umarım boğmamışsınız ama.
Ama güzel. Yok yok. Çok güzeldir.
Şunu düşünüyorum. Murat Bey kesinlikle ve kesinlikle reklam için gelmiş. Yani kullandığı ürünleri, sattığı ürünleri burada sunmaya gelmiş. Yani bunu düşünemiyorum yani aklımın ucundan geçmiyor arkadaş, belli. Masaya oturduk sızmaya, masaya kalktık. Ya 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 yani reklam abi. Reklam tek amacı reklam burada.
Kendisi de yeteneği var. Onu sergileyecek tahminimce. Ondan bahsedecek büyük ihtimalle bu bir hafta boyunca. Bu mecra her türlü kişiye ya şahsa ters bir şey olmadığı sürece bence her şeye açık. Herkes istediği gibi bu platformu değerlendirebilir.
Bence herkes kendine göre şov yapmaya da gelebilir. Kendini de göstermeye de gelebilir. Ama en önemli şey bence orada yemek yapmak. Eğer güzel yemeğini yaptıktan sonra istiyorsa şovunu yapabilir, istiyorsa dansını edebilir, istiyorsa zeytinyağının reklamını yapabilir.